Die Farben, renkler. Rot, kırmızı, blau, mavi, grün, yeşil, gelb, sarı, schwarz, siyah, weiß, beyaz, braun, kahverengi, orange, turuncu, lila oda, violet, mor, rosa, pembe, grau, gri, beige, bej, türkis, turkuaz, golden, altın rengi, silber, gümüş rengi, hellblau, açık mavi, dunkelgrün, koyu yeşil. Burada dikkat etmemiz gereken hell, açık, dunkel, koyu anlamına geliyor. Hellgelb, açık sarı, dunkelrot, koyu kırmızı. Bu şeylerden, renklerin önünden hangisinin başına hell veya grün'ü, şey dunkel'ı getirdiğimizde açık veya koyu yapıyoruz. Ama bitişik yazıyoruz. Çünkü artık tek bir renk olduğu için hellblau olarak yazılıyor. Ayrı ayrı olarak değil. Renk bir isimden önce gelirse çekim alır. Aslında bu bir sıfat çekim kanunudur. Bu ayrı bir konu. Bunu ilerleyen zamanlarda göreceğiz ama detay olarak da şu şekildedir. Atıyorum genel kullanımlarda. Artikellerle kullanımları, artikelsiz kullanımları var. Artikelsiz kullanıldığı zaman tek başınayken e, artikel görevi üstlenir sıfatlar. Ve o da nominatif, akuzatif, datif ve genitif şeyleri oluyor, durumları oluyor. Ein rotes Auto. Kırmızı bir araba. Eine blaue Jacke. Mavi bir ceket. Ein grünes Haus. Yeşil bir ev. Schwarze Schuhe. Siyah ayakkabılar. Bakın dikkat edin. Rot, blau, grün, schwarz. Ama kullanım durumlarına göre. Bakın burada tek başına kullanılmış sıfat artık tek başına ise artikel görevlerini üstlenir. Die Schuhe olduğu için die'nin e takısı geliyor. Hani welch kalıbındayken e gelmesi gibi. Welche Farbe? Hangi renk? Aynı şekilde artikel görevi üstlendiği için bu ekini alıyor. Die Schuhe, keine Schuhe, meine Schuhe, schwarze Schuhe. Öbür tarafta ise bak öbür tarafta ise neyse artikeli bunu alıyor. Bakın Haus, das Haus olduğu için grünes. Die Jacke blau. Das Auto, rotes Auto. Bunlar ilerleyen zamanlarda sıfat çekimleriyle beraber pekişecek. Renk sein fiiliyle kullanılırsa çekim almaz. Yani biraz önce sıfatlarda gördüğümüz gibi sein fiilinden sonra, to be fiillerinden sonra, am is are'dan sonra kullanılırsa tek başınadır. Das Auto ist rot. Araba kırmızı. Die Jacke ist blau. Ceket mavidir. Ein bisschen biraz. Ein bisschen grau biraz gri. Leicht hafif. Leicht blau hafif mavi. Ähnlich wie nokta noktaya benzer. Ähnlich wie grün yeşile benzer.
Bunt ve kunterbunt diye kavramlar da var. Çok kullanıyor renklerdeyken. Bunt yani iki renkli, üç renkli. Kunterbunt ise birden fazla renkli, karma karışık renkli, renk paleti gibi düşünebilirsiniz. Ve genellikle canlı, göze çarpan renkler. Kunterbunt diyorlar. Tekrar bitişik yazılıyor bunlar. Örneğin Die Blumen sind bunt. Çiçekler renkli. Atıyorum ki bir çiçek demeti getirdik. iki üç tane renk var. Aa, renkli çiçekler. Yani iki üç tane güzel. Kunterbunt ise diyelim ki bir tablo yaptık rengarenk. Die Kinder malen ein kunterbuntes Bild. Çocuklar rengarenk bir resim yapıyor. Zaten burada dediğim gibi sıfat çekimi olduğu için ekstradan S tek das Bild'den dolayı ama bunlar ilerleyen zamanda göreceğiz. Çocuklar rengarenk bir resim yapıyor. Die Farbe ist schön. Renk güzel. Sein fiilinden sonra kullanılıyor. Ich mag diese Farbe. Bu rengi seviyorum. Bakın burada zaten diese Farbe var. Welch ve diese için ekstradan bir konu açacağız ama die Farbe olduğu için dies işaret sıfatı bu. Ekstradan tek başına kaldığı için ve sıfat olduğu için ve sıfatlar tek başına kaldığı zaman artikel görev üstleneceği için die Farbe, eine Farbe, keine Farbe, meine Farbe, diese Farbe artikel görev üstlendi. E takısı bundan dolayı. Welche Farbe hat das Auto? Arabanın rengi ne? Ya da hangi renk anlamında. Renk isim olduğu için soru sıfatı ismin önüne geldiği için welch kalıplarına ne demiştik? Soru sıfatıdır demiştik. Bu yüzden de kendisinden sonra, sonra gelecek olan ismin artikelini alır. Die Farbe, welche Farbe. Burası Mann olmuş olsaydı diyelim ya da Hund olmuş olsaydı demiş olsaydı Hund ve Mann nedir? Der grubudur. O zaman bu arkadaş ne olacaktı? Welcher Farbe ya da welcher Hund olacaktı. E R takısı gelecekti. Das diyelim ki Kind olmuş olsaydı hangi çocuk? Das Kind olduğu için welches Kind olacaktı. Aynı şey diese için de geçerli. Diese Farbe, dieser Hund, dieses Kind şeklinde olacaktı. Çünkü sıfatlar ismin önünde kullanılırsa artikel görevi üstleniyordu. Das Auto hat die Farbe rot. Arabanın rengi kırmızı. Die Farbe rot. Kırmızı renk. Mir gefällt die Farbe blau. Ben mavi rengi beğeniyorum. Farbe blau. Die Farbe blau. Mavi renk. Die Farbe rot. Kırmızı renk. Bakın rot ayrı. Die Farbe rot kırmızı renk olarak geçiyor. Blau mavi renk olarak geçiyor. Yine aynı şekilde welche Farben magst du? Hangi renkleri seviyorsun? İsimden önce geldiği için kalıp artikel görevi üstleniyor. Die Farben olduğu için E takısı geldi. Rot und Gelb ergeben Orange. Kırmızı ve sarı turuncuyu oluşturur. Normal şartlarda göreceğiz. Renkler bir bütün olarak kullanılıyor ise, yani karışık olarak kullanılıyor ise kesme işaretiyle ayrılıyor. Ama biraz ondan biraz ondan mantığıyla kullanıyorsa und'tur. Rot und und ergeben Orange. Kırmızı ve sarı turuncuyu oluşturur. Ergeben oluşturmak. Die Wand ist wie schneeweiß. Duvar kar gibi beyaz. Wie schneeweiß. Kar gibi beyaz.
Das Meer ist blau wie der Himmel. Gökyüzü, deniz gökyüzü gibi mavi. Deniz gökyüzü gibi mavidir. Gibi kalıbı. Ich finde rot schön. Kırmızıyı güzel buluyorum. Yani kırmızı rengi hoşuma gidiyor. Beğeniyorum. Blau ist meine Lieblingsfarbe. Mavi benim en sevdiğim renktir. Schwarz passt zu allem. Siyah her şeye uyar. Passen. Uymak. Weiß ist sauber und elegant. Beyaz temiz ve zariftir. Grün sein, tecrübesiz olmak gibi. Renklerin kullanıldığı deyimler var. Grün sein, tecrübesiz olmak. Er ist noch grün hinter den Ohren. Daha toy. Er ist noch grün hinter den Ohren. Bakın, ist grün. Noch yani çoktandır anlamında. Er ist noch grün hinter den Ohren. Daha toy. Göründen daha toy. Blau machen. İşe, okula gitmemek. Okulu asmak, kırmak anlamına geliyor. Er hat gestern blau gemacht. Dün işe gitmedi. Kaytardı. Okula gitmedi anlamında. Rot werden, utanmak. Sie wird schnell rot. Hemen utanır. Bize diyoruz ya, utancından yüzü kıpkırmızı kesildi. O anlama geliyor yani. Kıpkırmızı oldu bak. Utanıyor. Rot werden, kırmızı olmak. Sie wird schnell rot. Schwarz sehen, karamsar olmak. Zaten schwarz siyah, sehen görünmek, kara görünmek. Bu da ne? Karamsar olmak. Ich sehe schwarz für die Zukunft. Geleceği karanlık görüyorum. Sehe schwarz, karanlık görmek, karanlık. Ich mag warme Farben wie rot und orange. Kırmızı ve turuncu gibi sıcak renkleri seviyorum. Warme Farben, sıcak renkler. Warme Farben, kırmızı ve turuncu gibi. Wie kalıbı, gibi kalıbı. İkili bağlaçlarda yine göreceğiz. Haben Sie das Modell in einer anderen Farbe? Bu modelin başka bir rengi var mı? In einer anderen Farbe. Andere diğer demek. Einer anderen Farbe bir diğer renkleri, rengi. Ich nehme das rote T-Shirt. Kırmızı tişörtü alıyorum. Das rote T-Shirt. Normal nominatiflerde belirli artikellerle kullanılırsa der, die, das'tayken isimler, daha doğrusu renkler, sıfatlar E takısı alıyor. Das rote T-Shirt. Was ist deine Lieblingsfarbe? En sevdiğin renk ne? Deine Lieblingsfarbe. Meine Lieblingsfarbe ist gelb. En sevdiğim renk sarıdır. Bir de bakın dunkel, koyu demiştik. Dunkle Farben finde ich langweilig. Ya da ich mag helle Farben. Açık renkleri seviyorum. Normalde nedir? Hell de. Ama ne demiştim? İsimlerden şey, e, renklerle beraber bir bütün olarak kullanılırsa, bitişik kullanılırsa dunkel. Ama bunu bir sıfat olarak kullanacak isek die Farben'dan dolayı E takısı gelecek. E takısı geldiği için ikinci sıradaki E düşecek. Bunu nereden hatırlıyoruz? Präsens kısmındayken, bakın Präsens kısmındayken Sammel'dayken ne yapıyorduk? E'yi düşürüyorduk. E L N ile bitiyorsa E düşüyordu. Ich sammle oluyordu. Bu da aynı mantıktır. Dunkle diye bir şey olmaz. Tamamıyla bunun özelliği telaffuz kolaylığı. Yani dunkle Farben değil, dunkle Farben. Bu uyumdan dolayı, bu nasıl diyeyim, telaffuzdan dolayı E'yi düşürüyoruz. Dunkle boşluk Farben. Artık burada sıfat olarak kullanıyoruz. Sıfat olarak kullanıldığında ise bu ikinci sıradaki düşüyor. Örneğin normalde nedir? Hell, hellblau, açık mavi. Ama ayrı olarak yazar isek bunu sıfat olur. Ve sıfatlarda ne demiştik? Tek başına kaldığı zaman isimle beraber kullanılır. Tek başına kullanıldığında artikel olur. Die Farben, keine Farben, meine Farben, helle Farben. Açık renkleri. Okay? Sıfat olduğu zaman artikel görevi üstlenen E takısı geliyor. Ama bitişik yazılmış olsaydı atıyorum ki hellblau bitişiktir. Bir de blau grün mavi yeşil karışık renk. Rot gelb kırmızı sarı, örneğin bayrak iki renk. Şimdi biraz bayrak biraz da mavi ayrı ayrı olarak kullanılıyor ise, yani bunları bir bütün olarak kullanıyorsan bak blau grün atıyorum ki mavi yeşil ya da atıyorum ki kırmızı sarı, Galatasaray'ın bayrağının rengi de kırmızı vesaire. Rot und gelb değil, rot gelb. Ama yazılış dilinde ne yazıyoruz? Araya çizgi atıyoruz. Çünkü kırmızı da var, sarı da var. Bu yüzden de bu renkleri ayırırken araya kesme işareti koyuyoruz. İnce, yani ince, ince çizgi mi? Tire kullanıyoruz. Biraz ondan da biraz ondan koyalım dediğim dakika V kullanıyoruz. Rot und gelb. Ama kırmızı da var, sarı da var ise o zaman bunları ayırıyoruz. Tek başına kullanılıyorsa bu renkler.